Gör, dinlen. Yerleri değiştireceğiz. Net pas. Net pas. Haydi bakalım haydi. Gol istiyorum.
Bravo Yusuf.
Çok yaklaşma. Uzaktan. Kenardan koş. Berat. Kenardan %50 yok. Bravo. Evet şimdi. Haydi. Bravo Yusuf. Tempoyu düşürme. Bravo Selim, dışarıdan. Dışarıdan oğlum.
Abi ben hoca telefon numarasını verdim.
Öncelikle çok mutluyuz ve gururluyuz. Bitlis Spor olarak Türkiye liglerinde namağlup ve gol yemeyen tek takım olmanın sevincini yaşıyoruz. Sezon başında hedefimiz 3. Lig'di. Mutlak 3. Lig parolasıyla yola çıktık. Bu hedef için elimizden gelen bütün gayreti ve azmi ortaya koyacağız. Bu oluşumda Nasrullah Başkanımızın, Bitlis Belediye Başkanımız ve Onursal Başkanımızın ilçeleri de bizim yönetimimize katmasıyla daha büyük bir aile olduk. Ve bu yolun sonunda inşallah hep beraber ilimize şampiyonluğu yaşatacağız.
Süreçte başlangıçta bu takımın oluşma aşaması birinci amacımız şampiyonluk. O şampiyonluk için de çok başkanımız ve yönetim kurulumuz çok teşekkür ediyorum onlara.
Ellerinden geleni yapıp iyi oyuncuları, kaliteli oyuncuları bu takıma dahil ettiler. Yola çıktık. Yolumuzun sonu Mayıs'ta şampiyonluk. Bu takımın 20 senelik profesyonel lig hasretini bu takımla birlikte sonlandırmak istiyoruz. Süreçte 8 tane maç oynadık. Lig maçlarında namağlup olmamız, gol yemememiz herkesin dikkatini çekiyor tabii ama çok şaşırmıyoruz. İşin içinde olan biri olarak takımımla gurur duyuyorum. Hem performanslara hem isteklere hem de varmak istedikleri yere göre mücadeleleri beni gururlandırıyor. Bunun neticesinde de tabii futbolda olmaz olmaz yok. Yani 8 maçlık serüvenin neticesinde gol yemeden yolumuza devam ediyoruz. Bunu gidebildiğimiz yere kadar gidip neticede tek bir amacımız var. Mayıs'ta şampiyon olmak, bu takımı profesyonel lige çıkarmak. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Kendi adıma şunu söyleyeyim. Takımımla diyor dedim ya, hem güveniyorum hem de gurur duyuyorum. Bu grupta bizim ayarımızda ya da bizim kalitemizde bir takım olduğunu düşünmüyorum ama neticede her takımın kendi potansiyeli var ve kendi sahasında oynuyor. Biz de deplasmana gidiyoruz. Ama şöyle bir gerçeğimiz var. Biz içeri ya da dışarı fark etmiyor. Her maça kazanmak için çıkıyoruz. Her maça alınacak 3 puan var diye çıkıyoruz. O bilinçle de hazırlanıyoruz. Tabii ki Kars'ın da kendi potansiyelini biliyoruz. İki güç çarpışacak, bakalım pazar günü o çarpışmanın neticesinde ne sonuç çıkacak, ben de merak ediyorum.
Abi bayağı Hoca telefon numarasını verdim. Ben niye istiyorum?